Ve bu akşama doğru yaşadıklarıma bakın. İçeride uçuşan şeyler. Hem de erken, daha ezana çok var. Toz kadar siyah bir şeyler, böyle ayakları acıtan, sırf ayaklara ve başa saldıran şeyler, tanıdığım şeyler. Böyle havlamalardan sonra şaşmaz. Dağısı da, dağısını da sürdüler oraya havlamaya. Dağısı da var. Ve seyrettiğim dizide gördüğüm şeyler ne be? Burada da bir tantana var. Evet, köpek gezdiren.
Ya bak bak, bu döndülük iş değil bu. Döndünün ne şeyi fonksiyonu var? Senin ne senin ne fonksiyonun var böyle bir şey olsa? Benim bu binanın sorunu. Evet. Binadan herhangi birisi gitsin canına sıçarlar. Döndü hemen döndüğü öne sürmeyin. Bir tane erkek yok mu burada?
Gideriz abi,
Nasıl yok? Al giderim ben. Ya burada da yok mu bir tane erkek?
Parkı başlamış şöyle parkta orada yıksın bari de bir bok
Yıksın da bari bir bok ses çıkmasın. Burayı da yıksın.
Burayı da yıksın.
Hiç kimse ses çıkarmasın o zaman.
Ne iş Fenerbahçeli?
O zaman da gidin döndü gidin gidin.
Gördün mü haritayı?
Ha?
Haritayı gördün mü?
Gördüm gördüm.
Niye ses çıkarmıyorsunuz ya?
Ya niye?
Şu köpekli ne iş burada Hilmi Türkmen'in hayvan gezdirmeyin dediği parkta?
Ya bırak şimdi hayvanı hayvanı.
Bırakın.
Ya bizim sorunumuz, şimdi bizim sorunumuz şimdi, bizim sorunumuz duvarın yıkılması.
Ya kes lan. Seninle mi uğraşacağım lan?
Evet, biliyorum, biliyorum abi.
Duvarı yıkmışlar.
Biliyorum.
Niye ses çıkarmıyorsunuz? Niye duvarımızı yıkıyorsunuz kardeşim?
Biliyorum. Bu bu şey için, bu tiyatro için yaptılar.
Ya Hüseyin abi gel abi Allah aşkına ya.
Bu tiyatro için. Bu tiyatro için.
Yok, Neriman'la konuşuyorum. Ben Neriman'la konuşuyorum.
Sana ne oluyor be zırdeli? Ha? O
Hanım yok değil.
rujun göz boyanla hayırlı olsun. Yakışmış.
Yusuf kapat pencereyi.
Ve servisi de diktik. O komşunun servisi değil mi? Otobüsü de diktik.
Bunlar kaldı savunacak bizim apartmanı. Sürekli bodrumda sabotaj yapan, orayı lağım eden, kanalizasyonu, boruları sabotaj eden ve bu tantanayla çıkaracak beni. <laughs> Ne işe yarayacak peki Fırt Avni? O duvar delindikten sonra orada tantana penceremin karşısında ne işe yarayacak? Ha? Daha önce oynatamaz mıydın kıçını? Oradaki park kafe senin değil mi? Gel bu şeyleri indir anasını satayım. Ha, açamadın değil mi? O yüzden tezgah. Bir gidelim bakalım neymiş bu kıyamete neden olan. <laughs> Evet. Gelmiş orada o uçuşan şeyleri sokuyor. Bu da arkasında. Aa, duvarımızı yıkmış. <laughs> Vay anasını. Peki bu, bu komşulara dokunmuyor mu? Onlara niye dokunuyor? Ha? Bu sefer dört yuvaları oraya diktik. Fakat boş. Özdemir kendisi sahiplendi. Borunun önünde nereye gidiyor belli. Kedi üretimine devam. Bu legal. Bodrum'da bize lağım patlatılıyor, taşıyor. Umurlarında değil. Kedileri, onun kedileri nerede işlem yapıyor belli. Fakat bu çok zoruna gitti. Yersen. Neden? <laughs> Böylece o benimle iyi geçinen komşuyu da bana karşı şey yapabildiği, buraya boklar tekrar bakıp başlıyor. Evet. Ve burada bir hayvan gezdiren hazır bulunduruyoruz. Açacağım çünkü sesleri. Çirkef bok kaplamalı akıldan ayarlı olarak. <laughs> Buradaki park kafe açıldığında kim oraya kondu? Anında belli. Bana numara yapma. O duvarı kırdıysalar kimin emriyle kırdılar belli. <laughs> Bana masal. Ve o tavanlı taşıt orada bu sefer. Buraya taşıdı. Ve duvarımıza sümüklü böcek. Güvercinleri gönder tekrar buraya kirletsinler. Anasını satayım. Evet, o yuvaları bunların hiç olmadığı, hep burada dadandıkları yuvaları oraya diktik. Onlar neden zarar görmüyor? Olayı. Komşunun penceresinin dibine kadar dört yuva bok dolu leğen. Bir problem yok. Duvar yıkılmış, problem var. Yıktıkları gibi dikerler. Komşu. Alo, arkadaki duvarı yıkmışlar ve yaparken arkadaki duvarı yıkmışlar.
Hangi duvar?
Hayır, orada senin için bir problemin olur mu? Yok.
Arka tarafta mı?
Aha.
Yok, farkında bile değilim vallahi ya.
Zaten yıktıkları gibi dikerler, mecburlar değil mi?
Şu bir şeyler ev yıkıyorlar, orayı mı indirmişler?
Evet, aha.
Ha, onun sesi.
Yıktıkları gibi dikerler ya.
Yapmaları lazım tabii ki, yıkıyorlarsa.
Tabii yaparlar yani. Daha iyisini yaparlar. Yapmazsalar mahkemeye verir.
Tabii tabii, aynen yapmaları lazım.
Ha. Kedicik.
Arka bahçe duvarını yıkmışlar ya.
Durdur yeni kedicik.
İnşaat vardı ya şurada, orası zannettim.
Bizden gözükmüyor. Ama şöyle arkaya bir duvarını yıkmış herif ya.
Kadar değil, hemen göndersin.
Yaptırmak zorundalar, yıkanı yaptırmak
Evet, yaptı, yaptırırlar abi. Yaptırırlar.
Ben anlamadım ki, hani bir kepçe kazası falan dedi. Bayağı açmış ya.
Yani Bodrum'da kanalizasyon sabotaj ediliyor. Lağım kokuyor haftalarca. Umurumuzda değil. Onunla o umurumuzda.
Neyse görüşürüz. Görüşürüz Serkan. Göreceğim. Merhaba.
Ne için? Bu tezgah için. Yıktıranla sensin be. Açık ve net. Kanser saçan kedilerin kaynıyor etrafta. Hepsi sizin eseriniz. Ve köpekçi ordusu dinleyen burada. Hilmi Türkmen'in hayvan gezdirmeyin dediği parkta. O toz kadar şeyleri odalarımıza sokmak için. Bu seyrettiğim dizilere göndermeleri de çok gördüm yani. Ne diyebilirim ki? Deccal budur be. Bakın sümüklü böcek orada da var. Dizilmişler. Bu yenilere de saldırıyor. Bu yığının altı bok çünkü. Penceresinin önüne. Penceremizin önüne bok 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 yığınları olduğu gibi. Şu dizilişe bak be. Senin yırtıklığını dikmeyen bu yönetimin suratına okkalı tüküreyim ben.
Bu tahtalar için mi?
Bu çirkin yaban otlarını al bir yerine sok.
Yusuf. Yusuf.
Tahta falan değil, duvarı yıkmışlar.
Ha, onlar yarın gidecek şikayet edecek. Duyduk.
Hayır, onlar diktiği gibi dikmek zorunda, yıktığı gibi dikmek zorunda. Mahkemelik olurlar. Tamam mı?
Ha, yarın gidecek onlar şikayet edecek.
Heh. Bok onlar gidecek bu tezgah için hepsi. Evet. Kim o park kafe açılır açılmaz oraya kondu belli.
Bilmem
Kim?
ne kondular.
Göstere göstere. Ve hayvanlarla oynayarak, oraya hayvanlar bağlayıp avlatarak.
Bunları almadım.
Buraya da sıçtırmış yani.
Kim öyle yaptı?
Ne yapıyor?
Kim çekmiş onu?
Kendileri. E, köpek sokuyorlar buraya, onlar yapıyor. Bak, boktan belli.
Ay baksana.
Oo, bakın. Bakın bok karınca kaynıyor. Karınca dayatma operasyonu.
Hmm.
Aynen böyle pislikle bunlar karınca da dayatıyorlar.